İşte şöyle gözlüğümüzü taktıktan sonra şu halimize bakın, tam bir süper kahraman oldum. <laughs> Haha, artık dünyayı kurtarabilirim. Bakın burada da Batman var, bir de burada da değişik bir şeyim var. Biliyorsunuz ben süper kahramanlara bayılıyorum. O yüzden ben de bir süper kahraman olacağım bugün. Şimdi ne yapsam acaba, bakalım dünyada neler oluyor. Düşünelim düşünelim, bir şey oluyor mu? Olmuyordur tabii ki de, ne olacak? Neyse bir dışarı çıkayım da Mila'ya selam vereyim en iyisi. Şöyle bir gideyim. Hemen hemen. Zaten benim süper özel güçlerim falan var. Herkes bana bayılıyor. Baksanıza ne kadar da hızlı gidiyorum. Aman aman dikkat edelim. Kimse görmesin. Şöyle hop geldim. Mila, Mila. Ka- kapıdayım.
Ya ya bu ses de ne ya?
Aç hadi.
Ne kapısı ya? Kapıda değilim ben. Tamam, ben balkonumda oturuyorum, keyif yapıyorum.
Balkonunda mı oturuyorsun? E kapıyı aç o zaman.
Evet. Kapıyı mı açayım? Kapıyı açacağım, sen buraya gelsene. Sen bir süper kahramansın.
Hmm, hayır, burada güçlerimi kullanmak istemiyorum. Kapıyı açtım ve içeriye girdim. Geliyorum yanına, tamam mı?
Of Leo ya. Tamam, yukarı çıkma, ben geliyorum, tamam mı?
Ah gel gel gel. Ben oyun şeyindeyim zaten. Bekliyorum seni. Heh, geldim.
Ya sen hangi akla benim evime giriyorsun Leo?
E çağırıyorsun, yukarıya gel. Zaten içeriden de girmiş olacağım. <laughs>
Tamam yani e, benim böyle evime falan girme öyle hemen, tamam mı? Ayrıca ben yukarımda balkonumda keyif yapıyorum. Senin yüzünden keyfim bozuldu.
Aa, özür dilerim. Keyif yaptığını bilmiyordum. Neyse baksana bugün süper kahraman oldum.
Hmm, aynen aynen.
<laughs> Özel güçlerim de geldi.
Hmm.
İnanmıyorsan inanma. Pışık.
Hmm.
Ya ne yapıyorsun öyle ya?
Duvarın rengini mi değiştirsem acaba ya? Duvarın rengini falan mı değiştirsem? Ne yapsam acaba bilemedim ki. Ya da şu avizeyi falan mı değiştirsem? <gasps> Bugün bence pankek yapayım. Pankek yiyeyim. Oo, valla karnım da acıkmıştı.
Pankek mi? Bana da yapsana. Ben de istiyorum.
Am, düşündüm de bugün canım pankek istemiyor. Im, bence ne yapsam? Yok, ben bugün yemek yemeyeceğim.
Ya niye istemiyorsun? Niye bana böyle davranıyorsun ki? Anlamadım.
E, şey neyse, e, benim bir e, şeyim vardı. Dışarı e, dışarı çıksana sen ya.
Hı?
Ne, evde ne yapacağız zaten?
Dışarıya mı çıkayım?
E, biraz beni ev boğdu sanki.
E tamam, dışarı çıkalım o zaman. Gelsene sen de.
Ş- Yani neyse, hadi geleyim bari. Ama ne güzel de çiçekler falan var. Havada ne güzel çiçek. Bahar geldi herhalde. E, neyse.
Ya niye böyle boş konuşuyorsun ki Mila? Anlamadım.
Hmm, Yani. Ya niye önümde sinek gibi dikiliyorsun diyor. Sivrisinek gibi ya.
Ya seninle konuşmaya çalışıyorum. Burada iki saattir ben de yok hava şöyle, yok duvarlarımı değiştirsem acaba. Hmm, yemek yemeyeceğim diye. Neyse. O zaman ben gidiyorum eve.
Ne oldu? Ne, ne konuşacaksın?
Sen benim süper kahraman olduğuma inanmıyorsun zaten.
Ee, süper kahraman olduğuna yani evet, mahallenin klasik süper kahramanısındır. Hadi git bakalım o zaman, birisini kurtar.
Kurtaracak kimse yok ki zaten mahallede. Neyse o zaman göreceksin.
Toplumun süper kahramanı.
Senin ihtiyacın olacak ve ben senin peşinden koşacağım. Göreceksin Mila.
Aa, dur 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 dur.
Ha.
Bir dakika, şu an çok ihtiyacım var.
Neden?
Dur dur. Bekle bekle. Ee, tamam mı bak gözlerini kapa.
Tamam kapattım.
Hayır, bana doğru dön şapşal.
Ha, tamam kapattım o gözlerimi kapattım.
Gözlerini kapa. Tamam, şöyle dur şöyle bir. Oo, oh tamamdır.
Öf Mila of kokuttum burasını. Leş gibi kokuttum. Özel güçlerim gidecek.
Oh, gazımı çıkarmaya ihtiyacım vardı vallahi, işe yaradı.
Hı.
Bak işe yaradığın özel güçleri gördün mü süper kahraman? İşte sen busun ezik.
Hı hı. Ya görecek o gününü.
<laughs>
Görecek, bana inanmıyor zaten. Ona göstereceğim. Süper kahraman olduğumu kanıtlayacağım ona. Oh, işi düşecek bana. Görecek o gününü. Neyse biraz da yoruldum zaten. Az önce özel güçlerimi denedim. En iyisi birazcık vakit geçiririm yatağımda. Telefona falan bakarım. Biraz da belki uyurum.
Ay alo kızlar, orada mısınız? Ay evet evet duyuyorum canım, tamam o zaman anlaştığımıza göre tam şu an hemen kalkıyorum ve o Love Cafe'nin orada buluşuyoruz, tamam mı? Hazırlandım cicim ya, merak etme. Ay şu aptal Leo yüzünden geç kaldım ama artık geç kalmama gerek yok, hadi geliyorum bakalım, öptüm. Ah, şöyle telefonu kapatalım da gidelim bakalım. Of ya, sabah sabah Leo bütün keyfim bozdu zaten. Yok neymiş öyleymiş böyleymiş, ne yapıyorsun ne yapıyorsun, sana ne benim ne yaptığımdan. Yok süper güçleri falan var. Aynen babamın güçleri vallahi bir güzel osurdum suratına. Ha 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 ha. Başka hiçbir şey de yapamadı. Ha, şöyle gidelim bakalım Love kafemizin önüne, kızlar da zaten beni hemen orada bekliyorlardır. <laughs> Kızlar, kızlar.
Güzellik.
Ha?
Buraya bak buraya.
Bana mı dediniz?
Evet evet sana dedim. Kime diyeceğim başka?
E, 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 ne oldu? Ne istiyorsunuz?
Ee, bir şey istemiyoruz, sadece seni çağırdık. Patronumuz seni çok beğenecek. Büyük ihtimalle en sevdiğinden.
E, Ne diyorsunuz beyefendi siz? Ya, söylemleriniz çok e, kötü ve ayıp bu arada. E, ben kafeye doğru gidiyorum.
Hayır hayır kaçamazsın.
E, sizin dediklerinizi duymadım. Aa, ne yap ya ne yapıyorsun beyefendi? Kolumu bıraksana. Aa, imdat.
Seni patrona götüreceğim. Bize paranı vereceksin.
Hayır, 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 imdat, yardım edin, hayır.
Duydun mu beni?
Hmm.
Leo, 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 Leo kapıyı aç, Leo kapıyı aç, Leo kapıyı aç.
Hmm. Hmm. Bu ses de ne ya? Nasıl bir ses bu ya?
Leo kapıyı aç, Leo.
Kim o? Ya kim o ya? Çalıp çalıp durma, geldim.
Açsana kapıyı süper kahraman Leo. E, süper kahraman Leo, süper kahraman Leo.
Ha? Sen de kimsin be?
E, e, ben kimim? Benim kim olduğumu boş ver. Benim kim olduğumu boş ver.
Ha, tamam ne oldu? Ne istiyorsun benden?
Süper kahraman Leo, yardımına ihtiyacımız var.
Ha, kimin yardıma ihtiyacı var? Söylesene be adam.
E, Şey, pembe saçlı kız var. Pembe, pembe, pembe.
Ha, e, Mila mı? Mila'nın ihtiyacım var. Ya, ya...
E, pembe. Evet, götür, götürdüler onu, götürdüler, götürdüler.
E, e, ben de dalga mı geçiyorsun be adam? Aa, kafayı mı yedin sen?
Hayır, hayır o pembe saçlı kız. Pembe kav- Love kafenin orada, Love kafenin orada.
Love Cafe'nin orada mı? Hmm. Siz benimle dalga geçiyorsunuz bence. Mila'nın ihtiyacı olmaz ki.
Hayır, hayır, hayır.
İki saattir orada oturuyor. Aa, Mila kaybolmuş. O zaman evindedir. Evine gitmiştir ben uyurken.
Hayır, hayır. Gözümle gördüm. İki tane adam, iki tane adam. Aldı kızı tuttu kolundan binanın terk edilmiş binanın içine götürdüler.
<gasps>
Ya sana yemin ederim. Git kendi gözlerine göre inanmıyorsan.
Aa, tamam. Bir bakacağım o zaman birazdan. Eğer gerçekten ihtiyacı yoksa var ya o Mila'yı deli edeceğim. Deli. Evini var ya patlatacağım.
Abi acil, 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 acil.
Acil mi?
Mafya kaçırdı onu. Mafya, mafya, mafya. Yurt dışına götüreceklermiş.
Tamam, ilk önce bir tuvaletime gideceğim. Tuvalete gideceğim. Git hadi, git git git. Aa, manyak mıdır nedir ya?
Allah cezanı versin be adam. Allah cezanı versin.
Tamam tamam, tuvalete gideyim de çişim yapacağım. Çişim geldi. Şöyle oturayım da hemen. Mila'yı kaçırmışlar galiba ya. <laughs> Neyse, az önce beni bekletti. Ben, ben de beklettim. Zaten kazanacağım yani savaşı, sıkıntı olmaz. Neyse, çişimi de yaptım. Gidiyorum şimdi oraya. Hadi bakalım. Nerede bu? Hı. Dediğine göre adamın terk edilmiş kafede. Kafe değil lan. Şeyde. Binada. Hadi gidiyorum hemen oraya. Hop şöyle özel güçlerim kullanarak hızlı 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 hop. Baksanıza ne kadar da hızlıyım. Şöyle hatta havalara bile uçabiliyorum. Hoppala hoppala hoppala. Evet. He? Burası da neresi böyle? E, kesin Mila burada. Baksanıza buralara lazerle kapatmışlar. Eyvah.
Yardım edin, yardım edin.
Ya Mila'nın sesi üst kattan geliyor. Buraya gireceğim. Tamam o zaman bunlara girince ne oluyor bakalım? Deyince eyvah. Oo, çok fazla vuruyor. Tamam o zaman ben bunları kırmak için bir tane benim özel süper gücüm var. İşte tam olarak burada. Hı, bununla tam olarak burayı kıracağım. Hadi bakalım. O işte patladı, şuna bakın. Ama daha fazlası da var. Nasıl geçeceğim buralardan? Eyvah, baksanıza bunlara. Hmm, tamam o zaman şöyle bir şey yapacağım. Hop böyle atlayacağım sanırım. Evet tamam, harika. Harika, sessiz olun. Tamam, kimse duymasın bizi. Hoppala buradan geçtik. Tamam. Ee, daha fazlası var yukarıda. Aman nasıl geçeceğim oraya? Çok fazla, çok sıklar. Şöyle yapacağım o zaman. Hop. Oh, eyvah. Süper kahramanım ama canım da çok fazla gidiyor. Hemen bir iyileşmeyi bekleyeyim. Zaten geldim. Ha, tamam şuradan atlayacağım en sonunda da. Tamam hoppala hop geçtim. İşte. Aa, merdiveni de yukarıya çekmişler. Mila orada mısın Mila? Sesimi duyuyor musun?
Leo, Leo yardım et, kurtar beni, buradayım.
Tamam geliyorum. Daha fazla insan var mı orada?
Hayır, evet, burada, evet, burada çok daha fazla insan var.
Ha, tamam geliyorum. Hemen geliyorum hemen. Eyvah eyvah eyvah, şunlara bakın. O bir sürü kişi var. Ne işiniz var sizin? Neden istiyorsunuz Mila'yı? Neyse Mila kalk kalk.
Hı.
Bağladılar mı seni? Çabuk kalk.
Hı. Mafyanın sevgilisi yapacaklarmış beni Leo, beni buradan çıkar.
Ha, tamam ilk önce bunları öldürmekle başlayalım. Ha, ya ölmüyorlar bunlar. Kaç Mila kaç. Hadi gel gel gel.
E, kaçayım mı?
Çabuk.
Ya sen nasıl Süpermensin be?
Ya eyvah kaç, dikkat et.
İnsancım.
Aa, dikkat edeceğim. E, tamam o zaman böyle ya of Leo ya.
Tamam, buralardan geç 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 geç.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Tamam, ben senin için kıracağım bunları Mila. Hiç merak etme. Bir tane gitti. Bir de şimdi.
Ya Leo ya yukarıdaki adamların işlerini bitirseydin şu an buna hiçbiriyle uğraşmayacaktık biliyorsun değil mi?
Heh. Ha, ben kolay yolunu bulmaya çalışıyorum. Aa, aslında buradaki camları kırabilirdik. Gel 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 gel. Burayı patlatayım senin için.
Ya of Leo ya of ya yine beklentilerimi düşürdün Leo ya of ya.
Of, sen de çok beklenti istiyorsun Mila. Seni kurtarmışım baksana.
Ya beni
Uçup kaçıyorum bile.
adamların işini bitirmedin ya beni tekrar kaçırırlarsa ne yapacaksın o zaman?
Hop.
Ayrıca benim kaçırıldığımı sana kim haber verdi?
E, bir tane köylü gibi bir şey haber verdi. E, çok garipti, bilmiyorum, anlayamadım Mila.
Hmm, köylü gibi bir şey.
Neyse, sen hala bana inanmıyorsun. Ben seni gelip de kurtardım Mila.
Ya havada zıplamasana kafam karışıyor.
Baksana şuna.
Nerede olduğunu göremiyorum. Bir oradasın, bir oradasın, bir oradasın, bir buradasın.
<laughs> Çünkü süper kahramanım Mila.
Öf Leo ya. Hmm, süper kahraman, popomun süper kahramanı.
Nereye gidiyorsun sen bakalım öyle? Neyse.
Üf, neyse. Ee, sana yine de teşekkür ederim. Biliyorum farkındayım. Sana sabah kötü davrandım ama e, beni de sonuç olarak kurtardın.
Hı, işte yani görüyorsun dedim ben sana. Yani işin gücün düşecek bana. En sonunda da benim işimi gördün. Neyse. E, nasıl bir süper kahraman?
Hmm.
Biraz da beni öv bakalım. Seni kurtardım sonuç olarak.
E, nasıl bir süper kahramansın? Biraz şapşalsın.
Biraz şapşal mı?
E, birazcık e, böyle biraz kendine göre hareket ediyorsun yani. Cool değilsin çok ama idare edersin yani. Sonuçta mahallenin süper kahramanı. Gerçekten güçlerin varmış ama keşke o adamların da işini bitirseydin Leo. E, şey bu arada ben bu evde kalamam.
Neden bu evde kalamazsın?
Adamlar yirmi biliyor. Beni yine kaçırabilirler. Güvenli olmaz. E, senden ricam. E, sen de kalabilir miyim?
Tabii ben de kalabilirsin. Ben de senin evinde kalırım o zamansa. Ama dur bekle, bir şey diyeceğim.
Ha, ne ne diyeceksin? Benim evde niye kalıyorsun? İkimiz kalsak ya orada. Sen salonda yatarsın, ben de senin yatağında yatarım. Ha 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 ha.
E, olur tamam. Senin evde kalalım o zaman ama ne? Bir şey diyeceğim sana. Beni dinle. E, o beni çağırmaya gelen adam kimdi acaba?
E, dinliyorum.
Çok garipti. Böyle köylüye benziyordu. Çok garip konuşuyordu.
Hmm.
Hmm, acaba o patron olmasın?
Hmm, mahallenin muhtarı mı acaba? Patron mu?
Olabilir senin. Senin adını da biliyor. Ya bilmiyordu aslında da pembe kızı kaçırdılar. Pembe kızı kaçırdılar deyip deyip duruyordu sürekli bana.
Allah Allah. Çok garip aslında da patron olsa niye gelip sana söylesin ki bunları?
Bilmiyorum ki. Ha, neyse. E, sen o zaman evine geç. Ben de hemen geliyorum, tamam mı?
Ee, ama o adama dikkat et Leo, tamam mı? Benim hiç o adamı gözüm tutmadı.
Tamam tamam. Ben etrafı göz göz kulak olacağım. Hadi.
Tamam o zaman. Tamam tamam ben hemen eve doğru geçiyorum böyle şöyle.
Sen evine geç. Ben de balkonuna hop.
Oo. Sen de balkondan mı gireceksin?
Evet, balkonun dışarısını gözetleyeceğim.
İyi balkonundan gir bari.
Çünkü ben bir süper kahramanım. Hmm.
Tamam o zaman ben de yukarı geliyorum Leo.
Tamam, hadi gel bakalım.
Leo, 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 Leo.
Hmm.
Ya Leo kalksana Leo.
Hmm.
Kalk.
Hmm. Ya ne var be? Aa, hı, yine mi sen? Ne istiyorsun benden be adam?
Ya sen, sen ne demek benden ne istiyorsun be? Ne yaptı kız, kurtardı mı kızı? Kızı pembeli pembeli pembeli.
Ya kurtardım tabii, kurtardım. Sen de kimsin böyle? Seni tanımıyorum. İlk defa gördüm.
Ne, ne, ne ilk defa gördüm be? Ne ilk defa gel, gel geldim ya, haber verdim ya sana. Ne, ne ilk defa gördün? E, e, ne yapıyor kız şu an? Evde mi? Evde mi kız, ne yapıyor?
E ne yapacaksın kızı sen? Manyak mısın be? İçeride uyuyordur. Nereden bileyim? Kaçırılmış o kadar. Yorulmuştur.
Ha ha kimler kaçırdı? Ne, nereye? Kimler kaçırdı? Kimler?
Hmm. Acaba sen mi kaçırdın onu bu kadar merak ettiğine göre?
Ne ben? Ben ne kaçıracağım be? Ben ne kaçıracağım? Evde karım var benim. Çocuklarım falan bekliyor beni. Ben ne kaçıracağım? Ee, ben ben şeyim ben. Ben mahallenin muhtarı muhtarı.
Muhtarı mısın sen?
E muhtar muhtar.
E seni ilk defa görüyorum. Bu köyün nasıl muhtarı olabiliyorsun sen ya?
Ha, yumurta topluyorum yumurta.
İlk defa tanıyorum. Yumurta mı topluyorsun?
Ha, yumurta yumurta.
Nasıl yani? Anlamadım. Allah Allah.
Aa.
Çok garipsin. Atayım şöyle kafana da bari biraz bir şeyler çıkar.
Ha, atla atla. Ben sana atarım.
<laughs> Ah bak civciv çıktı.
Ben sana atarım. Ben sana atarım.
Bir civciv çıktı. <laughs>
Alayım onu e, e- eve götüreceğim. Karım kesecek karım. Karım kesecek karım.
Karımı kesecek. Oh yazık pilice, yazık pilice.
Ha, kır şunu karım. Kır.
Onu bana ver, onu bana ver. Niye?
Kır şunu be. Çık şuradan, çık. Çık lan. Çık.
Hayır hayır onu bana ver.
Çık.
Neyse. Nereye gidiyorsun be adam?
Çık lan be.
Gel seni buraya bak, seni de kurt işi yaparım. Var ya, önünü kestim işte. He. Var ya altını kırarım düşersin boşluğa. Ha.
Ulan kibrit olsan popom kadar yer yakarsın. Çık lan be. Çık. Ko- Karım bekliyor karım. Aç. Evde çocuklar aç.
Karımı bekliyor seni.
Aç.
Anlayamıyorum seni. Ne istiyorsun be adam? Neyse git hadi, git hadi git. Defol git buradan.
Ben, ben bir ben bir ben bir karıma ben bir karıma tavuk götürüp geliyorum.
<laughs> Tamam, karına tavuk götür ve gel. Neyse ben de Mila'ya göz kulak olayım. Bari kim olduğunu öğrendik. Mila, Mila, Mila. Bu adam muhtarmış. Neyse herhalde uyuyor. Oh, bugünkü süper kahramanlık maceramla bitsin artık. Yeter, videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.